Biz bu organizasyonu düzenlerken geçen yıl sonlarına doğru 100. yılı nasıl kutlamalıyız sorusuna uzunca bir süre yönetimde cevap aradık. Ve hepimiz güzel sanatlara destek olmaya karar verdik. Makine İhtisas Organize Sanayi Bölgesi olarak ilkini bu yıl düzenlediğimiz 100. yıl yarışmasının önümüzdeki senelerde de devam ettirmeyi planlıyoruz. Resim sanatında başarılı olan yeni nesil sanatçılara destek vermek, güzel sanatları desteklemek bu bizim sosyal sorumluluk projelerimizin kapsamında. Bu başlattığımız çalışma ile esasen bir de ileride kurulacak olan Makine İhtisas Sanayi Bölgesi Bilim ve Sanat Müzesi'nin çekirdeğini oluşturmayı amaçlıyoruz. Ülkemizin çağdaş sanatçılarını desteklemekle üretim ve sanatın birlikteliğinin en güzel örneklerini sergilemek bizim için onur verici bir tutum olacak. Makine İhtisas Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olarak her türlü yaratıcı düşüncenin temelinde sanatın olduğunu düşünüyoruz. Bu sebeple sanatın ve üretimin olduğu her alanda kendimize yer edinmeyi ilke edindik. Bölgemizde üretim yapan firmalar Tamamı dünya standartlarında üretim yapıyorlar ve dünya pazarında da çok önemli bir yere sahipler. Dileğimiz sanatçılarımızın da hem eserleriyle hem de kimlikleriyle dünya standartlarında piyasada üst seviyede yer almaları. Resim yarışmasının kısa bir analizini yapmak istedim ben. Şöyle ki, bundan tam bir yıl önce bu konuda ilk kararları almışız ve jürimizi belirlemişiz. Ocak 2023'te yarışmayı ilan etmişiz. 137 eser başvurmuş. Bu rakam bizi çok umutlandırdı. Jürimizin ön kriterleri ile 37 eser ilk ön elemeyi geçti ve ilk 3 eseri yine jürimiz belirledi. Biz OSB olarak bu 3 eseri ödül karşılığı alacağız. İlk 3 eser dışında kalan 34 eser satışa arz edildi. Bu eserlerin sanatseverler için iyi bir yatırım olmasını diliyorum. Sanatçılarımız için de daha nitelikli eserler yaratmaları için kaynak oluşturmasını diliyorum. Bu resim yarışmasını kendimize yakışır bir şekilde ve eserleri ödüllendirerek ulusal, uluslararası sanatçılarımızı jürimiz ile birlikte çalıştık seçmek için. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlarken bir yandan da dünyada devam eden savaşların üzüntüsünü yaşıyoruz. Ve bunu tüm kalbimizle hissediyoruz. Masum sivillerin, çocukların, bebeklerin katledilmesi bizleri derinden üzüyor. Dileriz ki bu trajedi son bulur ve masum insanlarımız zarar görmez. Bizden sonra daha iyi bir dünya bırakırız. Cumhuriyetimizin kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ülkemiz adına kahramanca savaşan, şehit düşen gazilerimizi, şehitlerimizi bir kez daha şükranla ve minnetle anıyoruz. Bize bıraktıkları mirası sonuna kadar koruyacağız ve hedeflerini daha ileriye taşıyacağız.
Çok teşekkür ediyoruz değerli emekleriniz için. Şöyle kocaman bir alkış alalım sanatçılarımıza. Çok kıymetli eserler. Birazdan sergi salonunda zaten. Tebrikler. Tekrar tebrik ediyoruz sanatçımızı. Bir kez daha alkışlayalım mı sanatçımızı? Gerçekten. Tebrikler. Cumhuriyet'in kadına ve kadın sanatçılara verdiği önemi, Atatürk'ün verdiği önemi hepimiz biliyoruz. Ve ödülünü vermek üzere Kocaeli Vali Yardımcımız Sayın İsmail Gültekin'i sahneye davet ediyoruz. Evet, kocaman, aynen öyle. Ben de tam onu söyleyecektim. Ben sözü size de vermek isterim. Sonra sanatçımıza da buyurun.
Bu resim yarışması ve sergisi de bence çok anlamlı bir etkinlik oldu şehrimize gerçekleştirilen resim ve bunun bir makina ihtisas organize sanayi bölgesi içinde gerçekleşiyor olması, Sayın Başkan'ın da anlattığı gibi üretimle sanatın aslında iç içe olduğunu ve birbirini çok pozitif yönde desteklediğini, destekleyeceğini göstermesi açısından bence de çok anlamlı.
Tüm sanatçılara katılan eserleriyle şehrimizde gerçekleştirilen bu organizasyonda bulunan tüm sanatçılara öncelikle yürekten teşekkür etmek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Kocaeli'de gerçekleştirilen bir etkinlikte onların eserlerini görmek bizleri çok mutlu etti. Cumhuriyeti bize emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, tüm şehitlerimiz, yaşayan gazilerimiz ve katkı sağlayan emeğiyle, sanatıyla, üretimiyle herkese yürekten teşekkürler.
Hem sanatçılarımıza hem sizlerimize. Ödül törenimiz burada sona eriyor. Hepinize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet'in 100. yılında sosyal projelerimiz, sosyal alana destek projelerimiz kapsamında sanat, güzel sanatlara teşvik vermeyi biz uygun görüyoruz. Bu amaçla ilk olarak bu sene başlattık bu faaliyeti ve bir resim yarışması tertip ettik. Resim yarışmasında seçilen eserleri, 37 tane eser seçildi. Bunları burada sergiliyoruz ve bunları bütün hem buradaki sanayicilerin ve sanatseverlerin beğenisine sunuyoruz. 100. yılda böyle anlamlı bir projeyi imza atmaktan da büyük bir onur duyuyoruz. Amacımız bu projeyi her sene tekrar etmek, güzel sanatlar alanında yeni nesil çağdaş sanatçılarımıza destek vermek. Tabii birkaç tane önemli husus var. Bir tanesi sanayi ve sanatın birlikteliği. Bu ikisini bir araya getirmekten bir defa bunu biz ilke ediniyoruz, bir araya getirmek. Ayrıca sanatla üretim de çok birbirinin içinde. Her ikisini bir arada burada sergilemek, sanatçılarımıza, sanayicilerimize, sanatseverlere böyle bir ortam sunmaktan da büyük bir onur duyuyoruz. Burada sergi yapmak isteyen çok sayıda sanatçımız var şu anda. Onlara burayı açacağız. Burada onların ürünlerini, eserlerini sergileme fırsatını vereceğiz. Önümüzdeki yılda benzer şekilde resim yarışması veya heykel yarışması gibi güzel sanatlar alanındaki desteklerimiz devam edecek.